Memura kılık kıyafet düzenlemesi getirdi. Tek tip elbise olacak dedi. Fes, ceket, pantolon, setre dediğiniz şey giyilecek dedi. Ne o? Bak. Siyah pantolon. Tamam. Siyah pantolon. Beyaz gömlek, siyah cepken, siyah ceket. Anlaştık. Arkasından setre dediğiniz ceketten uzun, pardesudan kısa bir ne var? Ceketvari bir şey var, tamam mı? Bu giyilecek ve kafana da ne takılacak dendi. Fes takılacak dendi. Fes. Fes. Anlaştık. Bak bu ne demektir? Bu 657'ye tabisin demektir. Hani gözünün önüne gelsin. Son Osmanlı yandım hani filmi var ya bizim Kenan İmirzalıoğlu abi. Bildiniz mi? Deli Yürek. Hani onun giydiği böyle. Hani o Külhan Bey kıyafeti değil abim. O Osmanlı'da ne kıyafetiymiş? Memur kıyafetiymiş. Hepiniz bilirsiniz. Mustafa Kemal'in babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'la bir resimleri vardır. Bilir misiniz? Ali Rıza Efendi takım elbisesi, fesi, bastonu falan böyle bir poz vermiştir değil mi? Gümrük Muhafaza Müdürlüğü'nde memurdu Ali Rıza Efendi. Devlet memuru kıyafeti bu şekildedir. Haberiniz olsun. Ama önceki durum nasıldı? Önceden şal var. Tamam. Arkasından cübbe, bir de kovuk vardı değil mi? Kovuk. Ha, kovuktaki sarık kaç kilometre ise sen de o kadar neydin? Rütbeli bir adam idin. Anladın mı? Şimdi Kaldıraç Mahmut bunu da kaldırdı. Sarığı da kaldırdı. Yerine neyi getirdi? Yerine fesi getirdi. Hadi buyur. Şimdi sarık takmak sünnettir. Durduk yere buradaki melek sevap, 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 üssü, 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 üssü ne yapıyor? Yazıyor. Anladın? Bu şimdi kaldırdı bunu. Yerine neyi getirdi? Yerine fesi getirdi. Halkın tepkisi ne oldu? Ölürüm de takmam dedi. Elin cünüp cenabetinin fesini füsünü dedi. Fesin bize nereden geldiği de belli değil. Bir kaynağa göre Fas, işte Cezayir oradan gelmiş. Bir kaynağa göre Frank işte Avrupa'dan gelmiş. Çok da önemli değil. Tamam mı hani? Ama halk ben bunu ölürüm de takmam deyince İkinci Mahmut elini vicdanına mı koyar, kılıcına mı koyar? Osman direkt kılıcına koyar abim, tamam. Kılıçlar çekildi. Ertesi gün 3000 tane kelle vurulunca 3 tane fesi takan çıktı. Fes başıma, fes başıma, püsküllü ben olayım. Hatta türkü bile bestelendi. Püsküllü bela mısın, derde salan. Soru: Osmanlı'da püsküllü bela nedir? Neymiş la? Furkan, püsküllü bela.
Fes hocam.
Osmanlı'da püsküllü bela, püsküllü bela festir. Yazdın mı? Yazdın. Peki inandın mı? İnanmadın mı?
Yok.
Kandın mı? Kanmadın mı? Ödev. Ben beklerim. Durdur. Yandaki sağdaki durdurma lan deli. Sen değil Furkan. Sen yayın izleyen kardeşim. Sen durdur. Tamam mı? Tamam, durdur yayını. Tamam, sıkıntı yok, ben beklerim. Yeni şuradan bir artıya bas bakalım, bir yeni bir pencere aç. Yaz bakayım oraya. Osmanlı'da püsküllü bela neymiş? Fes çıkarsa eğer, tamam, fes çıkarsa eğer hemen ne yapıyorsun? Hemen öğretmenim senden şüphe ettiğim için kendimden utanıyorum diyorsun.
Poz bu. Bunu at Instagram'a paylaş abisinin gülü. Osmanlı'da bir şey tahtaya yazıyorsam doğrudur, haberiniz olsun. Osmanlı'da püsküllü bela diye ne bilinir? Fes. Bilinir kıymetli kardeşler. Halkın tepkisidir. Doğru muymuş? Allah Allah.
Doğruymuş hocam.
Furkan utan bakalım kendinden. Öyle değil lan, böyle yapacağım. Ha? Bu aferin sana. Tamam. Lan tahtaya yazıyorsam doğrudur deli. Ya yüz binlerce adam izliyor bunu. Peki pasaport uygulaması. Memur meselesi aklınıza yattı mı? Kılık kıyafet falan falan aklınıza yattı mı? Tamam.